Tamam. Yaş kaç?
26.
Oo, varmış senin yaşında ya.
Biz yaşlandık ya.
<laughs>
İyiyim iyidir. Tek sıkıntı ses kasamıyorum bu oyunda. Ses problemleri var.
MK 6x'i kendim takacağım dedim ve buldum. Ne? Bende de var. Ne hava atıyorsun M24'te?
Vallahi ya M24 nedir? Öyle. Kanka öldüm be.
İyi bizim. Sen iyisin ha. Ölmedin hala. Ben seni ölürsün diye bekliyordum.
Kanka diyorum işte ya, bizi gören mezarlık. Ya lobiye gittim ya da kabrine mezar taşı baksın. Sabri dikkat kanka, önünde çatışıyorlar.
O ben de 6x.
Çatıdalar gördüm.
Önemli değil.
Önemli değil, okey.
Hı, Sabri öldü. Her zaman bir numarayız.
Hayda.
Marked a location.
Nerede araba? Adam var, adam var.
Lan lan bana vuruyor. Lan biri beni tarıyor. Nereden tarıyor ya? Ha gördüm şurada.
Location.
Allahu Ekber. Lan ben sana doğru geleyim mi? Sen geliyor musun? Onun silah almışım elime ya. Ay! Hello. Hey! <laughs> Ah! Tokatlayarak gönder beni. Lan bunun çatısına çıkılmıyor mu?
Enemies ahead.
Lan ne oldu lan? Lan ne oldu lan? Hey kanka vursana beni. Şşt, lan armut. Lan var ya seni orada görecektim öyle. Hi guys, how are you? Ne haber? Beni kaldırsana. Ne haber? Duyuyor musun beni? Adamsın adam. Oo şükran şükran. Gel gel gitme gel. Kanka ne haber? Ölüyorum lan. Ölüyorum lan. Duyuyor musun beni? Aa sevgi pıtırcı. Hadi burada gidelim vur. Kanka vursana beni. Geldi burada burada burada. Adam adam. Beni kaldırsana. Ama onu vurma onu vurma tamam mı? Kanka sen beni vurmadın ya. Ben de seni vurmayacağım. Ağzına tükürdü. Help me. Gördün mü lan?
Hadi.
Alo.
Mermisi yok.
Alo.
Mermisi var.
Memişi vay vay.
Sen de bunun mermisi yok.
Yok bende memişi yok. Aha buldum.
Vallahi ben bulamadım mermiyi. Dur. Ben bir mermi alayım.
Nasıl bulamadın ya? Ne mermisi lazım sana?
K98 90 şunu verdim.
Ah al mermi. Bıraktım mı lan?
Oldu.
Bıraktım gördün mü?
Alıyor.
Al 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 istedin o.
Ben aldım zaten onu.
Aldın mı?
K98'e 4.
Oo ne güzel.
4 x yok.
Ne yok?
4 x yok.
Gel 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 gel. 3 kişi var oluyor mu?
Senin var.
3 kişi var oluyor mu? Bak 3 kişi. Oluyor mu?
Bay neydi?
3x. Oluyor mu? Oluyor mu?
Oldu oldu.
Oluyor oluyor gel.
3 x. Şuna takayım tamam.
Gel gel gel. Gel kardeşim gel gel.
Geliyor.
Gel gel hadi.
Motorla geldim ben buraya haberin olsun.
Yo yo yürüyerek gel gel yürüyerek.
Oh kaç 98'e 4x taktım.
He.
Hani elindeki şu silahı da neydi? Bak şuna da şey taktım. 3x ne güzel.
Oo. Hadi gel.
Benim çanta doldu.
Oo gel çantamı sana vereyim. Sığmayan varsa benim çantaya atalım gel.
Tamam. Geliyor.
Gel bakalım.
Diyor da bana. Bayım.
Ama işte bak ben de iki seviye şey var. İki seviye çanta var.
Ne var? He.
İki seviye çanta.
Evet. İki seviye çanta.
Direkt bitebilir. Bitti de.
Yok yok bitmez gel.
Mermi şu an ben bir mermiyi kullandığım zaman o çanta bir mermiyi harcayacak.
Sen şey yap bak.
Şu an bir mermimi harcayacağım.
Kar 98 mermisini az koy.
Şöyle bir çantam dolsun. Mermi.
Yere at yere mermi. Kullanmıyorsan yere at.
He tamam çantamı doldurdum ya. Gel diyor'a gidelim.
Tamam. Hadi gidelim.
Diop diop. Hava yardım şey. Aa gördüm gördüm gördüm. Gördük. Direkt çıkmaya başlayacağım. Adam nerede konumu yapabilir misin?
Yapamıyorum. Benim yapmıyor.
Ben de bilgisayardayım.
He ya ben de bilgisayardayım ya.
Güzel. Konum olsaydı. Biz de alalım istersen. K98'imiz var zaten. Tabii. Başka adam nerede? Bakıyorum sana. He diyor bak gel gel gidelim.
Helal be.
Öldü öldü.
Öldü öldü geldi. Hadi gidelim hadi gidelim gel.
Gel gidelim alana ta dibindeyiz. Öldü gel şuraya doğru gidelim.
Hadi gidelim.
Alanın bittiği yere kadar.
Biri geliyor.
Hani adam var. Ne geliyor?
Yok yok. Gel gel gitti adam gel.
Hadi gel gidelim yönergeme doğru.
Hadi gel gidelim. Hadi gidelim.
Alanda gerildi.
Adam alam.
Silahını bırak öyle hızlı koş bari.
Nasıl bırakıyorum? Nasıl silahımı bırakıyorum?
Bırak bırak.
Nasıl bırakıyorum?
Bak. 2 numara bak. İki, sen hangi silahlısın? 2 numaraya yine bas. Evet.
Gördüm.
Aynı tuşa yeniden başlıyor.
Ya sen var ya beni aydınlattın.
Bastığın zaman böyle oldu.
Ya Şen var ya Şen.
1 numara ve 2 numara.
Şen ne kadar tatlısın Şen ya.
Onun öyle oldu.
Oh. 2 numaranın canına bak.
2 numaranın ağzına vurmuşum.
Hiçbir şey yok. Gel gidelim.
Hadi gidelim. Dur ben cam basayım.
Son adamı da elden ölmeyek.
Yok yok gel gel ölmeyik gel. Şeyin kaç yaşındasın ya?
Geliyorum. Dur hızlı koşmaya başlayayım.
Hadi ben de başlayacağım şimdi bak hadi.
Hadi.
Hadi yarış, kim daha hızlı koşuyor hadi.
Ben de başladım hadi.
Ama sen gençsin benden.
İşte gidiyor özel harekat.
İşte geliyor. Özel harekat. İşte geliyor özel harekat.
Harekat harekat.
Hayakat. Hayakat mı?
Harekat. Hayır.
Ha, ye kat.
Aa diyor var. Diyor'a gidelim.
Hadi gidelim.
Alanın içinde zaten.
Hadi gel. Hadi gel. Drop'a gidelim. Sana drop alalım.
İnşallah alan da gelmez ha. Ta dibindeyiz.
İnşallah.
4 numara 4 numara, sonra 4 numaranın öldüğü yere gideyiz.
Tamam olur gidelim.
Elinde silah olsun. Adam çıkabilir diyorlar.
Tamam tamam aldım elime silah. Hadi
Oh oh. 2 tane.
Şen al, ben Şen'i korurum.
Yok 2 tane. Tamam.
Sen al sen al.
Ben alıyorum.
Al al al. Al.
Sonra 3, 4 numaraya gidelim bakalım. Ona ne oldu?
4 numarayı Oo iyisin ha.
O AMM. AMM'yi alıyor.
Al al sen al sen al. AMM ile sen oyna.
Tamam.
Sen gençsin sen vur.
Başka bir şey almıyorum.
Sen bilirsin. Kaskını al şeyini al.
Seviye çantam doldu.
3 çantan da mı doldu?
Çantam dolmadı. Seviye çaldım. Abi işte bunu beklemiyordum. Adamlar nerede? Onu görün. Abi sıkıyorlar. Adamlar aa bak. Evin içinde. Orada dövüş aldı yazacağım. O öldü. Gel bunda seviye var.
Sen al sen al onu. Gel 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 gel. Senin adın ne?
O bir tane silah yok almıyor. AMM var.
AMM varsa bırakma AMM'ni.
Onunla adam öldürüyorum ben o kadar.
AMM'ni bırakma. Biri daha var orada.
Bu AMM mi ya? Dur bakayım. Adını bakamıyorum.
M24.
Evet.
Gel.
Eminim. Alan da geldi. Kaç. Kaç şimdi.
Dur onlar çıksın onları vuralım.
Kaçma zamanı.
Tamam da alan geldi.
Gelsin ya. Çok vurmuyor alan.
Ölüyorum ben.
Sen git sen git, ben geliyorum.
Ölüyorum.
Ölme ölme git.
Tamam gel. Şu an ben hasta oluyorum.
Koş koş sen.
Oo, kaç tane can? Öldüm. Öldüm. Şu an öldüm.
Kim öldü?
Öldüm abi. Kaç kaç kaç.
Hayır.
Kaç alan.
Ölme ölme.
Can basayım.
Can bas can bas.
Ölmek istemiyorum oyunun. Oo, alan geliyor. Ben kaçıyorum.
Gelsin gelsin.
Alana girme girme. Canını o kadar fena götürüyor. Aynı taşa vurduğun gibi.
Çok gitme. Çok gitme. Çağatay kitin yok mu?
Şuraya doğru gidelim.
Çağatay.
Bir şey yok. Bir şey yok. Ama adam var tabii.
Kitin yok mu? Nerede adam var? Çağatay nerede?
Bayıltacağım. Öldü.
Öyle şana be. Çağatay birinci öldük lan. Çağatay.
Dedim bir adam kalmadı.
He.
Orada adam gördüm.
He.
Ona vurdum. Bak adını bak devlet göndermiştik.
<laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.